Yepyeni bir arka planla herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Umarım bu arka planı benim kadar sevmişsinizdir. Benim gerçekten çok içime sindi. Birkaç bir şey daha ekleme çıkarma yapabilirim diye düşünüyorum ama umarım sizler de sevmişsinizdir. Bugün yeni çıkan çok güzel ürünler var önümde. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Mutlaka denk geldiğinizi düşünüyorum. Yabancıların öve öve bitiremediği bir fondöten var ve o sonunda Türkiye'ye geldi. Revolution'ın IRL Filter Foundation isimli bu fondöteni. Üzerinde Long Wear diyor, Breathable Soft Matte diyor ve Oil Free diyor. Yani yağsız bir fondötenmiş, uzun süre kalıcıymış ve nefes alan soft mat bir bitişi varmış ve 16 saat kalıcılık diyor. 16 saat kadar tutmadım tabii ki ama yaklaşık 7-8 saat kadar suratımda tuttuğum oldu bu ürünü ve aşırı güzel bir ürün arkadaşlar. Şimdi uygularken kimler sever kimler sevmez ondan da bahsedeceğim. Bendeki F4 numarası bu arada. Bu fondötenin renk skalası biraz değişik olmuş bence. Normalde ben Revolution'ın ürünlerinde, ten ürünlerinde C8 numarasını kullanırım ya da F7 numarasını kullanırım. Fakat bunda arada birkaç renk sadece koyuya yakındı. Ben de onlardan birini seçtim. Ve fena da olmadı. Şöyle ürünü yakından da göstereyim. Cam bir ambalajı var ve pompalı bir aplikatöre sahip. Bu arada geçenlerde size gösterdiğim bu süngeri aşırı beğendim ve yedekledim. Başka bir çeşidini henüz daha gelmedi siparişim. Gelince onu da videoda kullanırız. Bu böyle damla şeklinde o iki boğumdan oluşuyor. Yalnız aşırı yumuşak, çok güzel bir sünger. Şimdi fondötenimi uygulayacağım bununla. Fondötenin öncelikle gerçekten soft matte bir bitişi var arkadaşlar. Böyle kuru kuru duran bir matlıktan kesinlikle bahsetmiyorum. Cildinizle bütünleştikten sonra kendi cildinizmiş gibi görünmeye başlıyor. Bunu Instagram'da Reels kısmında paylaştım deneyip videonun altına bir yorum geldi. Gözenekleri bir süre sonra belli ettiğine dair bir duyum almış. Onu sordu. Kesinlikle değil ama benim cildim yağlı karma bir cilt. Bu ürünü eğer çok kuru cildiniz varsa kesinlikle seveceğinizi düşünmüyorum. Ama eğer benim gibi yağlı karma, normal ya da karma cildiniz varsa çok beğenirsiniz. Bu arada Reels videomda şey testi de yaptım. Peçeteye bulaşıp bulaşmama testi. Yani aslında fondötenin öyle bir iddiası yok ama ben genelde bulaşmayacağını hissettiğim fondötenlere bu testi yapıyorum. Çünkü benim için önemli bir özellik açıkçası ve bulaşma yapmadığını fark ettim bu fondötenin. O yüzden ekstra hoşuma gitti. Ya kameradan çok açık gözüktüğünü biliyorum ama aslında keşke gerçekte görebilseniz. Böyle yeni fondöten denediğim videolarda fondötenin çok açık olduğunu, hayalet gibi gözüktüğümü söyleyen insanlara artık hiç uğraşmıyorum. Direkt telefonumla şu an aynı ışıkla ama kamera değil telefonla çekilmiş halini gösterip ekrana koyacağım resmini. Bir dakika.
Çektim. Bu fotoğrafı ekrana koyuyor olacağım. Bu fondöten benim ten rengimden böyle yarım ton kadar açık. Yani bir ton bile olmayabilir aslında. Yani çoğu ürünü online alıyoruz. Açık da gelebilir, koyu da gelebilir. Bunu zaten söylüyorum ama sizlere kendi ten rengini benim ten rengime yakın bulan kişilere faydası olması açısından hani bana ne kadar açık geldi, ne kadar koyu geldi veya tam mı oldu bunu özellikle belirtiyorum. Yani ekstra bir açık renkli görünme çabam ya da koyu renkli görünme çabam yok arkadaşlar. Bir de şunu ekleyeceğim. Bence bu F4 numarası birazcık pembe alt tonlu. Seçim yaparken ona da dikkat edin derim. Şimdi kapatıcımı uygulayacağım. Revolution'ın Conceal and Define serisindeki bu Infinite kapatıcısı. Fakat bunu yeni bir fırçayla uygulayacağım. Nascita Pro Plus 292 numara eğimli oval kapatıcı fırçasını deneyeceğim arkadaşlar. Nascita'nın fırçalarını çok seviyorum gerçekten. Yani şu kıl kalitesi çok başarılı oluyor fakat sap kalitesi ise bir o kadar kötü oluyor. Bendeki Nascita fırçalarının hemen hemen hepsi şu halde arkadaşlar. Bakın hem şuradan soyuluyor hem de şu başı ayrılıyor. Yani elimde aşağı yukarı 20 fırça varsa 15'i bu şekilde. Umarım bu biraz daha uzun ömürlü olur. Kıl kalitesine gelecek olursak gayet güzel görünüyor bu da. Yumuşacık hissediliyor. Şöyle gördüğünüz gibi hakikaten eğimli açılı bir şekli var. Şimdi hemen kapatıcımı uyguluyorum. Bu arada bundaki rengim C8. Evet, yani şu an uygulama açısından gerçekten muazzam, diyecek hiçbir sözüm yok. Ama dediğim gibi sap kısmı 3-4 yıkamadan sonra nasıl olur onu kestiremiyorum. Yoksa gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde yaydı kapatıcıyı. Şimdi pudraya geçmeden önce deneyeceğim birkaç krem ürün var. İlk olarak Kiko'nun bu Stick Contour ürünü Sculpting Touch Creamy Stick Contour olarak geçiyor. Bunun iki rengi var. Ben 201 numarasını aldım ve daha önceden kullandım. Çok güzel bir ürün. Gerçekten kremsiliğine bayıldım. Çok rahat dağılıyor ve alt tonu hakikaten çok iyi. Şöyle de göstereyim. Bakın soğuk alt tonlu. Şöyle elime de uygulayayım. Çok rahat dağılıyor. Duruşu da bu şekilde. Şimdi birlikte uygulayalım. Ben yine bu kapatıcı için kullandığım fırçayı kullanacağım. Muhtemelen güzel olacaktır. Fırçanın şu ucunun boyutu hakikaten çok güzel ve eğimli olmasını da beğendim. Kontür rengine bakar mısınız? Hakikaten çok başarılı. Yani hem çok rahat dağılıyor hem ideal bir pigmentasyona sahip. Kalıcılığı da gayet güzel. Ben çok beğendim. Şöyle fırçanızı alarak da kullanabilirsiniz. Böyle pigmentasyonunu daha rahat belirlersiniz ama bence zaten olması gereken ideal pigmentasyona sahip. Öyle birden yüzünüze yapışmıyor. Şimdi şöyle ucunu aldım. Burnuma da kontür yapıyorum.
Şimdi allığa geçiyorum. Geçenlerde bir videoda size Avon'un bu krem allıklarından bir rengini göstermiştim. Yanılmıyorsam bunu kullanmıştık. Soft Plum rengini. Şimdi de Plum Pop rengini kullanalım istiyorum. Bu daha böyle mor alt tonlu bir renk. Hatta ikisini yan yana da göstereyim, fikir olsun. Ben bunların yapılarına gerçekten bayıldım arkadaşlar. Hatta bir tane de böyle sıcak alt tonlu bir rengini almak istiyorum. Bu elimdekilerin ikisi de soğuk alt tonlu. Bu Plum Pop rengi şöyle gözüküyor. Diğeri ise Soft Plum rengi. Ya yapıları, kalıcılıkları o kadar güzel ki bayılıyorum. Bunu da yine aynı fırçayla uygulayacağım. Bu fırçadan bir tane daha yedeklemeyi düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü boyutunu ve kremsi ürünleri uygulama performansını gerçekten beğendim. Ve şu rengin güzelliğine bakın. Gerçekten çok tatlı. Bu arada bu rengi buna göre çok çok daha yoğun pigmentli. O yüzden dikkatli uygulamak gerekiyor. Ben birazdan şu burnumun üzerinden süngerle geçip hafifleteceğim. Ay, fırçayı gerçekten çok beğendim. Umarım sap kısmı diğerleri kadar kötü çıkmaz. Şöyle süngerimle hafifçe üstünden geçiyorum. Şu duruşuna bakar mısınız ya? Gerçekten muazzam. Şimdi biraz NYX'in HD Finishing Powder pudrası ile geçeceğim. Bu bitmek üzere yine. Bundan artık kaç tane bitirdim gerçekten sayamadım. Neyse ki yedeği var elimde. Önce şöyle göz altlarımdan geçiyorum. Sonra da tüm cildimden ince bir kat halinde uyguluyorum. Şimdi kaşlarımda NYX'in Tick It Stick It kaş ürününü kullanacağım ve bunu ne kadar beğendiğimi biliyorsunuz. Yakın bir zamanda farklı bir rengini daha aldım. Şu an bir tanesini bulamadım ama ilk aldığım buydu. Cool Ash Brown rengi. Sonra bir tık daha koyusunu almıştım. En son artık espresso rengini aldım. Saç rengimi yakın bir zamanda koyulaştırdım. Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ve bu yeni saçımla beraber harika oluyor. Bu ürünün bir tek şu kapak kısmını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bir yerden sonra şöyle kırılıyor maalesef. Ve şöyle küçücük bir yerinden tutmak zorunda kalıyorum. Fakat yine de ürün o kadar iyi ki vazgeçemiyorum. Şimdi bunu her zaman uyguladığım şekilde hafif böyle küçük küçük gitgeller yaparak uygulayacağım ki üzerindeki bu mikrofiber kıllar kaşlarıma tutunsun. Kaşları hem çok çok dolgun gösteriyor. Yani benim gibi neredeyse kaşsız bir insanı bile kaşı varmış gibi gösteriyor. Hem de gün boyu sabit tutuyor arkadaşlar.
Sadece bunu kullanırken tek önerim fırçaya fazla ürün almamaya dikkat etmeniz. Şöyle yakından da duruşunu göstereyim. Tek bir ürünle benim kaşlarıma bunu yapabilmesi harika. NYX'in Micro Brow Pencil'ıyla da şöyle şu kısımlara falan birazcık ekleme yapacağım. Evet, bence yeterli bu kadarı. Şimdi birazcık da aydınlatıcı uygulayalım. Ondan sonra sizinle çok güzel bir far paleti deneyeceğiz. Aydınlatıcı olarak da LA Colors'ın bayılarak kullandığım bu Strobing isimli aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki şampanya rengi. Aşırı güçlü bir aydınlatıcı bu. Çok güzel duruyor. Ve şimdi gelelim far paletine. I Heart Revolution'ın bu yeni çıkan beşli far paletlerinden aldım. Oops a Daisy rengi bendeki. Ambalajına zaten diyecek sözüm yok ama içerisindeki renkler ambalajından da güzel. İlk geldiğinde dayanamayıp elimde denedim. Ama şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Ve görüneninden daha fazlası da var. İçerisindeki birkaç renk duokrom renkler arkadaşlar. Şimdi hemen elimde bakalım. Şu renklerin tatlılığına bakın. Mesela şuradaki açık yeşil olan renk bir çevirdiğimde mavi gözüküyor, açık mavi gözüküyor. Bir çevirdiğimde bu renkte gözüküyor. Şu baştaki pembemsi renkte içerisinde altın renginde yansımalar var. Aynı şekilde şu baştaki rengin de yansımaları farklılaşıyor. Böyle mor lila yansımalar görüyorum çevirdikçe kolumu. Ya muazzam bir palet olmuş. Diğer çeşitlerine de bakmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi hangi rengi uygulasak? Bence şuradaki pembeyi uygulayalım ilk önce. Şimdi bunu ilk olarak şu kısma uyguluyorum. Bir de ıslatarak deneriz bu arada. Ya çok tatlı. Hafifçe bir ıslatacağım fırçamı. Islattığınızda iyice efsane bir şeye dönüşüyor. Şöyle birazcık üst kısma da çıkıyorum. Valla bütün renkleri kullanmak istiyorum şu an. Ama bence şu duokrom rengi de kullanıp bakalım gözümde duruşuna. Yine fırçamı ıslatıyorum. Bence fırçayı ıslatarak çok çok daha güzel görünüyor. Bunu da iç kısımlara geçiyorum. Bu arada 3 renk folyo etkili farlardan şu baştaki, şu mor ve yeşil. Çok başarılı.
Bu arada Nascita fırçanın bir kısmı daha atladı sapın üstünden. Şimdi azıcık şu kısımlara mat renkle geçmek istiyorum ve bu palette mat bir renk yok. O yüzden I Heart Revolution'ın Birthday Cake paletinden bir renk uygulayalım. Bence şuradaki pembeyi alabiliriz. Bu arada ışıltılı renklerin birbiriyle karışmaları da çok güzel. Bu karışım yerleri de ekstra duokrom renk yarattı resmen. Şimdi şu renkten alıyorum, mavi olan renkten ve bunu da alt kirpik dibime uyguluyorum. Hatta bunu hazır elimdeymişken şöyle göz pınarlarından da geçiyorum. Ve şimdi yine buradaki mat renkten alıyorum. Şu dış kısımlara uyguluyorum. Birazcık pembelik katmak için. Renklerin geçişleri o kadar tatlı gözüküyor ki. Umarım kameradan yansıyordur. Şimdi buna şu renk gider gibime geldi. Golden Rose'un bu Miss Beauty koleksiyonundan 03 numara Vivid Purple rengi. Bunu uygulayalım. Valla ben bu görüntüyü herhangi bir böyle eyeliner uygulayarak bozmak istemiyorum. Böyle daha fresh bir görüntü oluştu şu an. Böyle yaz makyajına benzedi. Direkt maskaraya geçiyorum. Mizon'un collagen Curling Fix maskarasını uygulayacağım. Bu arada bu maskara o kadar iyi ki. Şimdi dudağımdaki nemlendiriciyi sildim. Revolution'ın yeni çıkan bu rujlarından bir rengini denemek istedim. IRL Whip Lip Cream olarak geçiyor. Bendeki rengi Frappuccino Nude rengi. Ambalajı çok tatlı olmuş bu arada. Bu kısmı biraz kadifemsi gibi. Bunu da daha önceden dudağımda denedim. Kalıcılığı çok iyi. Bulaşma yapmıyor. Ama öyle likit mat rujlar gibi değil. Daha çok böyle mousse kıvamında gibi. Dudaklarda kadife bir bitiş bırakıyor. Şimdi hemen uygulayalım. Rengi de bu şekilde gerçekten çok iyi duruyor. Ve umarım bu seride yeni yeni renkler çıkarırlar. Hakikaten yapısı harika olan bir ruj olmuş. Şimdi birazcık sabitlensin dudağıma. Bulaşma yapmadığını da göstereceğim öpücük testiyle. Şimdi sanıyorum kurumuştur. Hemen öpücük testi yapalım. Çok az bir şey kalmış kurumasına. Azıcık bir şey geçiyor böyle. Ama normalde bulaşma yapmıyor. Ve makyajım bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum.
Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.